Madem Bay Desai bu kadar değerli bir aile dostu, sizce de oraya birlikte, yani Modi ailesi olarak hep birlikte gitmemiz gerekmez mi?
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Ah, Anita'nın göz makyajı akmış sanki.
Ah tanrım. Neyse odaya git ve tazele hemen.
İyi günler.
Bay Genti'nin oğlu Nilesh çok şanslı gerçekten. Çok güzel bir eşi olacak.
Bu doğru. Anita gerçekten çok güzel bir kız.
Kızlar, bir bakın bakalım tülüm doğru takılmış mı?
Masum yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal yedi'de.